Kasabanın arkasındaki meşe ormanı yok olmuştu. Yazın buraya geldiğimizde ortalık yemyeşildi. Oysa şimdi devrilmiş ağaç kütükleri ve altüst olmuş topraktan başka bir şey yok. Sonbaharın bitimine doğru bir zamanlar meşe ormanının bulunduğu yere gittiğimde dağın üzerine doğru bir bulutun geldiğini gördüm. Çok hızlı geliyordu. Güneş donuk bir sarılığa büründü. Her şey karardı, gökyüzü kapandı ve kar yağmaya başladı. Rüzgarın uçuşturduğu kar tanecikleri kısa bir zamanda topların üzerini beyaz bir örtüyle sarıp sarmaladı. Kasabaya inince subaylara ait genelevlere giderek oradan karın yağışını seyrettim. Bir arkadaşımla birlikte Asti içkimizi yudumlayarak lapa lapa yağan kara baktıkça o yılki kış mevsiminin de bitmekte olduğuna karar verdik. Irmağın karşı yakasındaki dağlar ele geçmediğine göre bütün iş gelecek yıla kalıyordu. Arkadaşım dışarıda yürüyen birliğin papazını gördü. Papaz karların üzerine sıçramasın diye büyük bir özen göstererek yürüyordu. Yavaşça pencereyi çaldı. Papaz başını çevirip bize baktı. Hafifçe gülümsedi.